Abi.
Ya kanka anlamıyorum.
Belalı, belalı.
Bir şey diyeceğim. Sesleriniz çok şey kanka böyle kötü geldiği için anlayamıyorum. O yüzden kusura bakmayın.
Aa, olsun abi, belalı dedi ama olsun.
Abi seni çok seviyoruz.
Eyvallah kardeşim, ben de seni çok seviyorum ya.
Teşekkür ederim abi.
Ligleriniz ne kanka sizin bu arada?
Belanı
Oha.
Nasıl abi?
Ne abi?
Ligleriniz ne ligleriniz? Rank.
Abi dördüm ben.
Nick bende tat beş abi. Tat beşim ben.
Elmasım ben. Ben fakirim.
Elmas.
Kaçsın abi, ben sırılsıklam oldum ya.
Hmm. Vallahi kanka güzel maçtı ama ben eğlendim. Siz eğlendiniz mi?
Abi ben de çok eğlendim vallahi.
Abi o ne demek ya? Kurban olurum.
Abi senin büyük bir fanı var, onu çağırsam olur mu abi?
Ya o haksızlık olur artık. Bak zaten birini çağırdı.
Abi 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 çok teşekkür ederim ya. Vallahi hiç ihtiyaç yok. Ulti atmışsın bize.
<laughs> Eyvallah kanka, ne demek ya.
Abi çok sağ ol abi.
Oha.
Olduğu kadar olmadığı keder.
Bana.
Allah kesene bereket versin abi,
Amin
U C mi attı
çok sağ ol.
cümlemizin, Allah herkese versin.
sana?
Aynen aynen.
Ona atmak istedim.
Çok sağ ol abi.
Onu sevdim, o yüzden attım.
Ha.
<laughs> Çok sağ ol abi.
Eyvallah.
Abi.
Oha abi çok sağ ol.
Bu ne lan?
Teşekkür ederim ya.
Ne U C?
Element Elementi kuşan ne?
Estağfurullah.
Geldi bana.
Abi vallahi adamın tipisin bak. Adamın tipisin.
Siz de adamın dibisiniz arkadaşlar, siz de.
Abi çok sağ ol.
Dur.
Abi çok
Abi
Kanka boş ver.
zevkliydi vallahi.
Siz bana destek oluyorsunuz. Ben de size tabii ki de böyle destekler olacağım kanka.
Abi
Teşekkür etmenize gerek bile yok, eminim buna.
teşekkür ederim. Abi buna bak, inanamıyorum abi. Hala şoktayım, inanamıyorum.
çok sağ ol, çok sağ ol.
İsterseniz diğer sezonu bekletin. Bu sezon R P'niz var mı?
Hayır abi yok.
Yok abi, V P almıyoruz.
Tamam, bu sezon R P alın, tamam mı? Ee, o içerisinden R P tekrar U C veriyor sizlere yüzlediğiniz zaman.
Tamam. Aynen aynen, toplayalım
Evet biliyoruz abi.
Görevleri yapın.
abi.
Tekrar yeni sezonda bir daha satın alabilirsiniz.
Teşekkür ederiz.
Hani siz de o U C'leri harcamayın, tamam mı?
Evet abi. Abi seni çok seviyoruz abi.
Allah'a emanet olun.
Evet
Abi çok
Adamın tipisin.
abi seni
sağ ol, teşekkür ederim
Çok
seviyoruz.
abi.
öpüyorum abi.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Teşekkür ederiz abi.
Hadi görüşürüz kardeşim.
Al abi öpüyorum seni abi.
Abi çok sağ ol. İyi oyunlar.
Bay bay.
İnşallah abi.
Azerbaycan'a tekrardan selamlar dostum.
Abi hile milene boş ver abi. Sen gönüllerin şampiyonusun.
Abi on milyonda görüşürüz abi.
Abi.
Sen gönlümüzde Fatih'sin abi.
Görüşürüz abicim.
Hile mile boş.
Adamın dibisin. Hadi bakalım.
Onlar zaten e, zayıflıklarını boynuna almışlar, hile falan yapıyorlar.
Aynen.
Abi temiz oynuyorsun sen.
Teşekkürler. Hadi hayırlı geceler. Görüşürüz.
Hayırlı geceler abi.
Sağ ol.
Hadi iyi.
Arkadaşlar vallahi seslerinin cırıltısından dolayı hepinizden özür dilerim. Gerçekten ama çok tatlı, cıvıl cıvıl insanlardı. Gerçekten cıvıl cıvıl insanlardı. O yüzden paylaşmak istedim. Bir de Azerbaycan böyle Azer, e, Azeriler değil bu arada. Azerbaycanlılarla hiç böyle bir maçım olmamıştı. Onların e, şeyine olsun artık, gönlü olsun. Çok fazla izleyen var oradan da. Buradan onlara da selamlar, sevgiler olsun. Bütün her yere selamlar, sevgiler olsun. Beni her yerden, her dinden, her dilden insan izliyor. Hepinize minnettarım. Teşekkür ederim arkadaşlar. Seviliyorsunuz.